Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda ekipman videosunu çekeceğiz. Abonelerden arkadaşlar abi ekipman videosu çeker misin demişti. En son çektiğim videonun açıklama kısmında. Ben de zaten aklımda çekeceğimi söylemiştim ve şimdi bu videoda ekipman videosunu çekeceğiz. Videonun başında ve sonunda tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Bu oyunu ben zevk için oynuyorum ve zevk için hem bana bir anısı olsun, videolarımı onun için atıyorum, oynuyorum. Bu oyunu da elim şu mouse'u tuttuğu sürece oynamaya devam edip video çekmeye devam edeceğim. Tabi bu oyunun anısı olsun diye de YT tagını almak istedim. Önceden zevkini oynadığım için ne yapacağım gerek yok diye düşünmüştüm ama hem abone olan gençlerden abi sen neden YT tagını istemiyorsun? En çok hak edenlerden biri sensin diye söylediler. Ben de önemsemedim ilk başlarda. Yalan değil yani, ama şimdi düşündüm ki baktım yani öyle adamlar geldi gitti ki çok önceden bahsediyorum ve şimdi yani 10 senedir bu oynayan birisi olarak, o kadar para harcamış birisi olarak bu oyuna binlerce lira harcadım. Ben de neden dedim istemeyeyim, hani neden olmasın? Tabii ki ben bir anısı olur. Elimden geldiği kadar yani mouse'u ne kadar tuttuğum kadarıyla da oyun oynamaya devam edeceğim. Ve videolarıma devam edeceğim. Bir 8-10 ay ara vermiştim. Şimdi haftada 2 veya 3 video atıyorum. Bazen 1 olabilir haftada. Belli olmaz. Ama 2 veya 3 tane atmaya çalışıyorum haftada. Neyse. Sizden ricam beni desteklemeniz kısaca. Hani like atıp abone olun, paylaşıp destek vermeniz. Bu özellikle önemli. Eski tabi izlenmemiz kalmadı. 8-10 ay video atmadığımız için bütün çıkanlar çok oldu. Şimdi tekrar eski aboneleri kazanmaya ve yenilerini eklemeye uğraşacağız. Videolarımız gelecek. Sizden de isteğim beni desteklemeniz. Evet, şimdi ekipman videosuna başlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca, fazla uzatmadan. APC 9 PBST 18 34 gün var. AGA 3 adı 2016 17 adet var. Arkadaşlar bu bazı atlarsam görmezsem artık onu da kusura bakmayın. Siz orada zaten görüyorsunuz. Bazen atlayabilirim, unutabilirim, görmeyebilirim.
Evet, A3S 192 gün. Bu 60 gündü. Geliştirilmiş kara borsa kasasından çıkarttım bunu. 200 güne geldi. Geçmişti. Şimdi bir de şunu da belirteyim. Ayda en az bir kez 50 taneden az olmamak üzere geliştirilmiş kara borsa kasası açacağım. Ayda bir kez. Belki de ayda iki kez olur. Yani gelmesi lazım tabii. Hani markete gelirse geldiği anda zaten hemen mesela yenisini bir hafta falan oldu zaten. Bir hafta 10 gün oldu. Kasa videosu açalı geliştirilmiş kasa, kara borsa kasasını. O devam edecek. Ayda en az bir kere veya iki kere gelmesine bağlı tabii markete. Bir ya da iki kere ayda devam edeceğiz onu. Videosunu çekeceğim, alacağım. 50 olur kasa, 100 olur. Daha fazla olur. Belli olmaz benim işim. Neyse, devam ediyorum. AUGA 3 Cadı 2016. AUGA 3 Cadı ne lan? OA 93 Cadı 2016. OA 93 Ramazan 2020 1300 adet. Bak bunu ne zaman aldım ben bu kadar hatırlamıyorum inanın. Ama 30 mermiliymiş ama OA sonuçta yani. Evet, Tactilite T2 Kızıl Yıldız 591 adet. Bu arada İngilizcem, İngiliz aksanı, onu da söyleyeyim, çok iyidir. Devam ediyoruz. Bu ne? Kane mi? Cane mi? Ne lan bu? Shotgun 40 adet. Axop Motre 44 gün. Bunlar üçer beşer günler atlıyorum. AK47T 11 gün. Şunlar geçiyorum arkadaşlar. 7 günlükler, 3 gün, 1 gün. Bunları geçiyorum. AGA3 Black 424 gün. Şunlar zaten adetleri bak görüyorsunuz. 286 adet, 1195 adet. Bunu ne zaman almışım ben bunları bu kadar adedi ya? Neyse. Devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Evet, şurayı geçtik. AGA3 Black 424 gün dedik. AGA3 Chicken 256 tavuk. AGA3 Cobra S 451 gün. Bunları geçiyorum bir gün iki günlükleri. AGA3D 21 gün. AGA3 Dark Steel 182 gün. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle 6 gün, 3 gün, 2 gün, 1 gün geçiyorum. 6 gün. AGA3 Korsan 180 gün. Kurban 8 gün. Hadi onu da söyleyeyim. Labirent 8 gün. Geçelim. Atladığım varsa artık bir yerde sanki atladığım bir yeri gibime geliyor ya, neyse. AGA3 Pibiç 11 gün. AGA3 Pibiç 2016 124 gün. AGA3 Pibiç 2013 596 gün.
Şunları geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum. Lan bir yerden bir yer atladım sanki ya. Neyse. Kobra'yı mı atladım ben? Kobra'yı söylemedim sanırsam ya. Söyledim mi? AUG 3 Kobra S 451 gün. Neyse, söylemiş olduk. Söylediysem de artık yapacak bir şey yok. Nerede kaldık abi? 2013 söyledik. Evet, devam ediyoruz. Şunları geçiyorum abi. Birer ikişer gün. Onları geçiyorum abi. Silencer falan. Türkiye. Vurat 13 günmüş. Yeni yıl 15 günmüş. Yunus 7 gün. Yıldız 8 gün. Black Cat Hıbar 7 gün. Famas G2 Komando G 239 gün. Ayrılık 12 gün. M4A1 Elite 17 gün. M4A1 G 46 gün. M4A1 S 18 gün. Geçiyorum. Geçiyorum. Şunu aç. Pindat 8 gün. Ice. Pindat SS2 V5 Mystic 10 gün. Lan Mystic de gitsin, geçsin ya. Gitsin ya, Allah Allah. SC 2010D 12. Bunları geçiyorum abi, bir günlükleri, iki günlükleri. SC 2010 Hangül, bu da şeyde çıktı. 32 gün. Geliştirilmiş kara borsada çıktı. Onu hatırladım. Yoktu çünkü bende. 2010 2019 SC 2010 2019 7 gün. Yeni yıl 8 gün. Scarlet Region 15. Şunlar neyse söyleyeyim hadi. SG 550 MB 44 gün. SS2 V4 Para Sniper G 48 gün. TAR 21 Midnight 14. Ship 9. XM8G 10 gün. Dual Micro Uzi Silencer 17. Dual Micro Uzi Silencer SL 17. Dual Mini Uzi G 24. Şunlar 1 2 3 günlükleri yine şeye geçtik. Chris'lere geçiyorum. Evet, geçiyorum. Chris SVS 156 gün. Geçiyorum. SVG 7 gün. Bunları geçiyorum. 1 gün. Labirent 8 gün. Love 14 gün. Match 13 gün. Midnight 12 gün. Newborn 17 gün.
Chris SV Pibiç 2015 namı diğer Sarı Chris 192 gün. Geçiyorum. Chris SV PVST 2017 17 gün. Ondan sonra Türkiye 7 gün. Geçiyorum. Yeni yıl 2015 8 gün. Bunları geçiyorum. Yıl dönümü 5. MP7S 46 gün. MP9X 32 gün. MP9X Gold 22 gün. MX4 6 gün. Hadi onu da söylemiş olduk. MX4 Anemon 186 gün. OA93 7 gün. OA93 Ahşap 180 gün. OA93 Kurse 61 gün. Bu da şeyde çıktı. Geliştirilmiş kara borsa kasasında çıktı. Kurse. OA93 S-Spor Agon 32 gün. Bu da geliştirilmiş kara borsa kasasında çıktı. Geçiyoruz. Bir gün iki günlükleri geçiyoruz. Ulan ne bitmezmiş abi bu. P90'lara P90'lara geçtik. P90X P3 2014 192 gün. Airlich 8 gün. Geçiyorum. Bir gün iki günlükleri geçiyoruz. Ice 6 gün P90. Ondan sonra P90G 367 gün. Ulan bu ne kadar bulmuş bu? Ha şey aldıydım. Set almıştım ondan bu kadar. Çok yoksa bu kadar değildi. P90 Newborn 13 gün. Abi bitmedi ya. P90 2016 7 gün. Evet, devam ediyoruz. Bu neymiş? SS1. Şunları söylemeyeceğim de hadi yine 30 hani yüksek olduğu için günü onu söyleyeyim hadi. SS1 R5 Carbin G 36 gün. Geçiyorum. Geçiyorum. AS50 P3 2017 31 gün. O ne lan? Neyse. Baret 14 gün. Baret Nusantara 17 gün. Baret Premium 41 gün. Bu baretlerin sayısını bak iyi izleyin. Yakında yüzleri geçecek onlar. Kasadan açtıklarında ileride. 100, 150, 200'ü vuracak. Evet, şimdi buradan hızlı gittik biraz da. Ha, şimdik. Ya şunları görüyorsunuz. Söylemiyorum ben. Ondan sonra Çeytak M200 FR, bu da şeyde çıktı. İzleyenler görmüştür. Geliştirilmiş kara borsa kasasında çıktı. Şurada da Barret Premium da 30 gün çıkmıştı hatırlıyorsanız. Burada da hep şey çıktı. Birer gün çıktı. Nusantara. Çok çıktı ondan Nusantara'da. Evet, devam ediyoruz. Bunları atlıyorum. Zaten görüyorsunuz. Bir gün iki günlükleri atlıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir gün iki gün ne kadar çok varmış ya. Çeytak. Dragunov Elite 24 gün. L115A1G 45 gün. L115A1 Yunus 10 gün. PSG 1 G 90 gün. SSG 9 gün. Bunları bir günlükleri yine atlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten siz de. Winchester M70 12 gün. XM 2010 7 gün. Vallahi yoruldum ben ya. Şunlar şeylere geçtik. Cerberus geç. 870 MGC SLD 6 gün. XM 2010 7 gün. Geçiyorum. Cerberus Galaxy 6 gün. M1887 Aslan Yürek. Ya tamam abi bir dur. 12 gün. Evet, geçiyorum bunları. M1887 PB 2015 31 gün. Abi bayağı oldu ya. Bu ne kadar bitmezmiş ya. Remington ETA MSF 9 gün. Bunları geçiyorum abi. Zombie Slayer Ice 10 gün. Zombie Slayer Labyrinth 9 gün. İkinci silaha geçtik. Vay. Scorpion VZ61G 78 gün. 211 adet. Dual Eagle. C Python 2019 PB 2019 30 gün. MK23 Ajan 522 gün. C Python Cobra S 455 gün. C Python Dark Steel 181 gün. C Python DK 2014 6 gün. Geçiyorum.
Geçiyoruz bunları. Dual D Eagle G 16 gün. Çöl tilkisi yine 24 gün. Glock 18 D 360 gün. Glock 18 G 21 gün. Glock 18 Mumya 13 gün. Glock 18 PBST, Glock 18 PBST 6 gün. Geçiyorum, geçiyorum. Samuray yine 6 gün. Glock 18 Türkiye 93 gün. HK 45 Dual 23 gün. Uzi 9 mm 9 gün. Bunları geçtim. Luger 3 gün var. Mavi Mücevher 4 gün var. Tech 9 Gold 7 gün. Tech 9 Silver 14. Bunları geçiyoruz. Bitti burada. İkinci silahtaydık. Yakın mesafe. Bıçak fazla şeyim yok. Bittikçe alıyorum. Bunun kasası olmadığı için. Fang Blade Star 17 gün var. Yine var da 1400 adet o neymiş lan. Baston şeker. Şunları geçiyorum arkadaşlar. Ballistic Knife 9 gün. Geçiyorum. Burada da şey vardı. Bayağı bir. Şu da şeyden çıktı. Geliştirilmiş kara borsa kasasından. Combat Machete P3 2016 39 gün. Yine 2016 8 gün var. Raging 11 gün. Karnaval 14 gün. Bunları geçiyorum. Birer günlükler. Geçiyorum. Hançer S 81 gün. Kama Safir 190 gün. Kelebek 9 gün var. Keçi Tokma 8 gün var. Kunai 28 gün var. Mini Akse Zehir 16 gün var. Muşta 30 gün var. Mınçıka 13 gün var. 4 gün var. Saha küreği. Satır 58 gün var. Zombi dişi 9 gün var. Evet. Evet, bombalara geldik. El bombalarına. 1102 adet Sultan serisi. 98 adet C5 var. 930 adet K400 Alien var. K400 Milguru mu okunuyor? Yine 474 adet. K400 Yeni Yıl 2019 106 adet. K413 Ice 1415 adet. K413 Labirent 314. K413 Ramazan 2018 505 adet. Mini 14 Mine mi okunuyor? 830 adet. C5'te 21 gün. Bunları geçiyorum. Geçiyorum. Keçi bombası 92 gün. Bu nasıl bir şeymiş lan? Bunu niye kullanmıyorum ben? İyi de kullanırız onu da. Herhalde meliyor mu? Ne yapıyor bu şey olduğu zaman? Evet. Mumya bombası 12 gün var. Çikolata bombası 4 gün. Evet. Burada böyle. Özel silaha geçtik. VP Smoke Parfüm 37 gün. Flashbang 521 adet. Geçiyoruz. CS Gaz 14. Flashbang Plus 27 gün. Bunları geçiyorum. Sarı Smoke 9 gün. Smoke Plus 22 gün. Evet. Bu da bitti. Evet. Buna da atladık. Karakterlere gelelim. Çoğu beyaz ölüm 74 gün. Obsidian maskesi 185 gün. Rica kara ölüm 157 gün. Şunlara geçiyorum. Bunun 840 adet. O neymiş şöyle? 1115 adet. Bu ne lan? Bu nereden gelmiş bu kadar? 1058 adet. Allah Allah. Noel Baba şapkası 865 adet. Neyse şunları geçiyorum abi. Antik mistik maskesi 7 gün var diyor. Başka DK Hayde 2014 7 gün var. Maske olarak sadece ondan vardı daha ya. Bu ne ya? Gato maskesi 38 gün. Evet. Hedef takip kaskı 90 gün. Kırmızı uzaylı maskesi 8 gün. Koyun maskesi 7 gün. Meç maskesi 13 gün. Başka gidiyoruz. PBST S maskesi 6 gün. Punisher maskesi 367 gün.
Reinforced Rica 90 gün var. Kılıç beresi 30 gün var. Maşallah. Geçiyorum. Siyah kafatası maskesi 184 gün var. Bunları geçiyorum abi. Hemşire Kines 30 gün var. Yumurta maskesi 43 gün. Red Bull maskesi. Yumurta tarantula maskesi. Bunları zaten söyleme gerek yok. Neyse 40 gün var. Ölüm maskesi 241 gün var. Lan burada da bayağı varmış. Arkadaş hele şükür burada bitti ya. Ürünlere geldik. Abi 20 dakikayı geçtik ya. Neyse devam ediyorum hızlıca. Bomba cebi 66 gün. C4 hızlandırma 35. Hızlı canlanma %100 65. Hızlı silah değiştirme 41. Hızlı şarjör değiştirme 68. Kurşun geçirmez yelek %10 38. Mega HP 10 4 gün. Mermi sayısı artışı 70 gün. Zırh delici mermi 41 gün. Özel bomba cebi 34 gün. Burada üçer beşer şeyler var. Kasalar var. Onları geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet. Şöyle güçlendirme ürünü olarak zaten şunları söyledik. Şimdilik yine şeyleri söyleyeceğim. Çok olanları söyleyeceğim. Neredeydi? %10 kurşun geçirmez yelek %10 8 adet birer günlük var. Evet. Kurşun geçirmez yelek %10 30 günlük 15 adet var. Yani 150 gün mü yapıyor? Ne 150 günü? 30 60 150 gün nereden çıktı ya? 300 450 gün mü yapıyor? Herhalde öyle, yanlış hesaplamadıysam. Evet. Öyle 450 gün şeyi var. Bir de burada var. Kurşun geçirmez yelek. Bu 90 gün bir de tek olarak 90 gün %10 kurşun geçirmez yelek var. Bu geç bunu. Bunu da geç. Mega HP 10 7 günlük 7 tane var. 7 kere 7 49 gün burada var. Mega HP 10 30 günlük 4 adet 120 günde burada var. Yani yaklaşık 160-170 mi yapıyor o da? 170 gün yapıyor. Yani yaklaşık bir Ya 6 ay falan yapıyor. İyi. Şunları geçiyorum abi. Ölümsüzlük artışı falan bunları geçiyorum. Evet. İşlevsel üründe ne var? Serbest hareket falan geç. Renkli Corsair. Battle Cup ücretsiz 15 günlük giriş. Telafi ürünü. Burayı da geçtik herhalde. Söylemediğim herhalde bir yer kalmadı. Bilmiyorum, atladığım bir yer var mı? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatmadan önce tekrar sizlerden beni desteklemeniz, like atıp abone olup paylaşmanız, tavsiye etmeniz sizden ricam. Bana destek verin. Videolarım gelmeye devam edecek. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hilesiz oyunlar, iyi oyunlar. Bay bay.